Olay Gaziantep'in Şahinbey ilçesi Geylani Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre psikolojik sorunları bulunan ve madde bağımlısı olduğu öne sürülen Onur Y, iki yaşındaki oğlu Aras'ı rehin aldı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibiyle özel harekat polisleri sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler çevrede geniş güvenlik önlemi alırken ekiplerin ikna çabaları sonuçsuz kaldı. Daha sonra olay yerine psikolog sevk edildi. Psikolog ve polis ekiplerinin ikna çabaları sonucu Onur Y, oğlu Aras'ı ekiplere teslim etti. Şahıs ekiplerin teslim olma çağrılarını ise reddederek kendini savundu. Omuz bölgesinden yaralanan genç olay yerinde hazır bekleyen sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla Gaziantep Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne kaldırıldı.